Baba, kim geldi?
Kemal abin. Geçmiş olsun diyecek herhalde.
Vay vay. Esaslı adam ha.
Hı hı. Kurşunun nereden geldiğini bilmiyorsan, ziyaretine ilk gelen kim? Cenazeye ilk katılan kim? Taziyede en çok ağlayan kim? Ona bakacaksın.
Dündar Bey, Kemal Bey geldiler.
Hı. Buyursun.
Dündar abi. Geçmiş olsun. Duyunca nasıl geldiğimi bilemedim.
Sağ ol, hoş geldin Kemal.
Var mı şüphelendiğim biri? Hemen çökelim ensesine.
Dur oğlum, sakin ol, her şeyin vakti var. Önce bir nefes al. Kahvaltı yaptın mı?
Ağabey ne kahvaltısı Allah aşkına.
Baba, müsaadeniz olursa ben çıkayım.
Tamam, canımı sıkma, yeter.
Efkan kardeşim kusura bakma böyle selamsız sabahsız daldım olanları duyunca kan beynime sıçradı.
Ya ya. Olur öyle Kemal abi. Estağfurullah.
Ayakta kaldın kardeşim. Kahveni nasıl içersin?
Sade ağabey.
Hı? Buyur. Kızım buraya bak.
Ne oluyor lan? Vay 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 vay. Müstakbel kayınvalideme bak be. <laughs> Lan sorsam biz günahkarız ha. Ronalar beni şaşırtmaya devam ediyor. Hadi bakalım.
Efkan!
Senin ne işin var burada?
Allah aşkına şu bıyıkları kes. Bu nedir ya? Gel iki tur atalım seninle, yürü.
Nereye?
Ya sen yürü bir güven şu Kenan kardeşine. Allah Allah. Hadi. Birader ben sana söyleyeyim, baban haklı.
Ne haklı? Seviyoruz oğlum biz. Çakal gibi değil, güneş gibi seviyoruz.
Ulan var ya sen de yani. Eşek kur yap demişler, dönmüş çifte atmış. Seninki o hesap. Ya milletin parmağını marmağını kesiyorsun oğlum. Sen ne yapıyorsun? Bir dur ya.
Güzel kardeşim. Ben göründüğüm gibi biri değilim. Duygusal tabiatlı biriyim ben. Deli dolu psikopat biriyim ben.
Sen deli dolu psikopat biri falan değilsin. Sen dümdüz şımarıksın. Ben sana söyleyeyim. Bak benim anladığım kadarıyla seni babandan başka kimse dövmemiş. Dündar'ın oğlusun diye de kimse elini sürmemiş sana. Sen biraz böyle bir havalanmışsın. Doğruya doğru. Ama gerçek hayatta öyle yürümüyor işler işte.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun? Anlat bakayım. Sen ne istiyorsun? Gerçek isteğini söyle bana. Sen benden para mı istiyorsun?
Ulan aşk olsun be. Vallahi kalbimi... Ben öyle bir adam mıyım lan?
Değil misin?
Doğru, öyle bir adam aslında.
Ee?
Neyse bak bunları sonra konuşuruz. Bunlar detay. Bak gel. Biz senin eve gidelim. Şu Sevda'nın broşudur bilmem nesidir. Onları sen bana ver ben götüreyim. Köşk karıştı zaten.
Niye?
Oğlum babanla aran bozuk değil mi senin? Herifin kulağına gidecek, iyice dellenecek. Ne gerek var? Hadi gel yürü atla. Hadi hadi. Hadi. Ayrıca bak. El yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zannedermiş.
Allah Allah!
E ya? Senin problemin o. Ben sana söyleyeyim.
Atasözleri ve deyimler.